Spor Aş Başkanı Boztepe, Türkiye Spor Yazarları Derneği, TSYD, Antalya Şubesi'nde düzenlediği basın toplantısında görevini bırakacağını bildirdi. Başkan Vekili Ali Altun, As Başkanlar Cesur Burak Akar ve Mehmet Bora ile kameraların karşısına geçen Boztepe, kulübün mali yapısı, genel kurul süreci ve gelecek planları hakkında açıklamalarda bulundu. Boztepe, Antalyaspor Kulübü Derneği'nin genel kurulu yapıldı. AŞ tarafında da seçimli mali genel kurul yapılması istendi. Bizim derdimiz koltuk değil, hizmet. Pazartesi günü yönetimi toplayarak genel kurul kararı alacağız ve görevimden istifa edeceğim, dedi. Vergi ve SGK borçları nedeniyle bazı yöneticilere haciz uygulandığını söyleyen Boztepe, yöneticilerimiz kendi şirketlerinden önce Antalyaspor'u düşündü. Ancak güvencesiz kalan bazı arkadaşlarımız istifa etti. Antalya'da kulübü oluşturan kurumlar birbirine karşı pozisyon aldı. Türkiye'nin hiçbir şehrinde böyle bir tablo yok, diye konuştu. Boztepe, futbolcu satışında da doğru olanı yaptıklarını vurgulayarak, Kaluzinski için 3,2 milyon avro teklif vardı ama 4 milyon avro çıkış bedelini bekledik. Satıp alacağımızı alabilirdik ama bunu yapmadık, yorumunu yaptı. 2 yılda 8 milyon avro borç artışı olduğunu belirten Boztepe, hiç gelirimiz olmadan bu borçla kulübü bırakmak bile başarıdır. Art niyetli olsaydık 5 milyon avro ile iki futbolcuya imza attırır, oyuncu satışıyla alacaklarımızı alır, kulübü kilitlerdik ifadelerini kullandı. Emre Belözoğlu'nun görevden ayrılmasında kulübün yönetim yapısının önemli bir etken olduğunu belirten Boztepe, hocayla tekrardan görüşme sağlanabileceğini dile getirdi.